He, he, bugün cuma, ne var? He. Ah, bugün cuma, ne var kardeşim? Çok mu önemli? Allah'ın her günü bana göre aynı önem düzeyindedir kardeşim. Lakin ben henüz ayıkmadım. Saat kaç bakamıyorum çünkü bakmak için kamerayı tuttuğum elimle buradaki butona basmam gerekiyor. Saat bir şeydir yani, bir yerlerdedir işte. Aa, tam 11'miş şu an. Oradaki saatten gördüm. Görmek ister misin? Saati selamla, saati selamla. Bu ne biçim günaydın, bu ne biçim iyi günler. Ciddi videolarımı bir yandan yüklerken bir yandan böyle arkadan dolanıp size neşe saçan ışıklı cisim olayım istedim. Bu akşam hayırlısıyla yine saat 19.30'da samimi, neşeli, yer yer derin, yer yer sığ, yer yer geyiklerle bezenmiş bir canlı yayınımız daha olacak. Bu sefer geçen canlı yayınımdaki gibi beni gaza getirmeye çalışmayın kardeşim. Bak büyük konuşuyorum, büyük laflar ediyorum. Algoritmanın sevmediği kelimeleri kullanıyorum. Bak canlı yayınım banlanıyor. Lütfen yani bu akşam beni dolduruşa getirmeyin ki nezih, sade, güvenilir ve huzur dolu bir canlı yayın yapalım. Değil mi? Hadi akşam 19.30'da görüşmek üzere. En samimi halimle inşallah. En yüksek aşkız biz.